Herkese merhaba, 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 merhaba. Evet, yeni videomuza hoş geldiniz. Asın bayrakları mı <laughs> diye diyeyim. Yeni bir konseptle daha karşınızdayız. Bizde konsept bitmez efendim. Ben de makale, bizde konsept bitmez. Evet, yeni bir konseptle karşınızdayız. Bu ne konseptimizin adı? Hemen altta görüyorsunuz. Tarih Corn. Yani e, garip duruyor adı ama bu bölümde, yani bu seride sizinle birlikte aslında şunu inceleyeceğiz. Tabii ben inceleyeceğim. Siz de bana eşlik ederseniz daha mutlu olurum tabii. Bunu neler yapacağız? Şimdi tarihi diziler, tarihi filmler de e, ya da herhangi bir konuda böyle dönemiz, dönemiz şeyleri de var yani öyle bir, yani günümüz çağdaş şeylerde de var birkaç tane filmler. O filmleri oturup değerlendireceğim. Size anlatacağım. Hani bunlar ne kadar gerçek tarihti, ne kadarı kurguydu vesaire gibi gibi şeyleri sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi bu seri yani böyle devam edecek. Yani denk geldikçe varsa sizin aklınızda da film hani yazarsınız daha mutlu olurum. Yazmıyorsunuz ama yazın. Hani aklınızda varsa şunu da şey yapalım deyin. Ben de şey yapayım. Çok güzel filmler ve diziler var ee, serimizde. Onları hepsini değerlendireceğim. Ama ilk neyle başlayacağız? İlk ne diziyle ne filmle başlıyoruz? İkisinin de <laughs> karışımı olan aslında çok daha uzaklardan, çok çok uzaklardan bir seriyle başlıyorum. Nedir? Osmanlı diye geçiyor bazı şeylerde ama aslında Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye diye anlatıyor. O yüzden çok karışık bir anime, yani çizgi film serisiyle başlayacağım. Nedir o? Shōkoku no Altair. Kartallı bir şeydi. Şimdi tam hatırlamıyorum. Ee, Altın Kartal. Heh. Seri, e, animenin adı Altın Kartal. Ve bu Japonya'da bizim topraklarımıza, <laughs> aslında bizim topraklarımıza anlatan bir e, şey, bir anime. Gelin bu videoda size Altın Kartal'ı Japon animesini anlatayım efendim. Shōkoku no Altair, Alter mi, Altair mi artık nasıl okunuyor tam bilmiyorum Japoncası ama çok ilginç. Yani bunun için bence bir yanıma böyle mehter marşı vermen lazım. Zangır zungur ama <laughs> ama şöyle bir şey.
Telif yeriz kesin olmadı.
Hangi mehter marşı? Gerçek mehter marşını ver rica ediyorum. Biliyorsun herkes gerçek mehter marşı değildir yani o Ceddin deden neslin babammış yok bilmem onlar sonradan uydurma. Onu da başka bir ya, tarih bilinen yanlışlarını da anlatırım.
Gerçi bir yandan Mehter Marşı, bir yandan onuncu yıl marşı <laughs> vermen lazım. Neden? Ya da yetmiş beşinci yıl marşı varsa yetmiş beşte olur. Dizi, animede öyle geçiyordu çünkü. Şimdi aslında efendim Shōkoku no Altair dediğimiz anime e, bir e, kim? Tuğrul boyundan, Tuğrul aşiretinden Tuğrul Mahmut Paşa <laughs> diye geçiyor. Çok güzel telaffuz ediyorlar. Tuğrul aşiretinden Mahmut isminde bir gencin hikayesiyle başlıyor olay. Tuğrul aşiretinden Mahmut e, işte bir dış devletin işte Baltık Ren İmparatorluğu'nun saldırıları işte Türkiye'ye Türkiye'ye saldırması sonucu işte bu annesini babasını kaybeden bir şey. Dizi aslında anime Osmanlı'yı ve Osmanlı şeylerini anlatıyor. Yani işte karakterler Osmanlı karakteri, işte paşalar var, divan var, ondan sonra kıyafetler, işte şehirler falan Osmanlı şeyi. Osmanlı'yı anlatıyor ama Osmanlı demiyor, Türkiye diyor. Yani aslında Osmanlı rejimi değil Türkiye'yi anlatıyor diyebiliriz bu anlamda. Peki bu e, animede neler var? Aslında anime Akdeniz diye bir deniz var. Tabii dünya şey. Dünyada Rumelia denilen bir toprak parçası var. Yani Balkanlar ve Avrupa gibi düşünün. İşte onun karşı kıyısında bir şey var. Ortasında bir deniz var. Böyle bir harita var. Ve Türkler e, işte Asya gibi bir taraftan, doğudan işte gelip Rumelia'ya yerleşiyorlar. Diziye göre tam beş yüz küsür yıl önce. E, Ve daha sonra yetmiş beş yıl hani o dizi, hani animenin geçtiği yetmiş beş yıl önce de yeni Türkiye'yi, yani Türkiye'yi kuruyorlar. Peki neler oluyor bu Türkiye? Türkiye'nin toprak yapısı aslında Türk İmparatorluğu böyle geniş bir şey ama Türk İmparatorluğu e, dört yani bir Türkiye var. Baş, yani Altın Kent deniyor. Altın Kent. Belki Haliç İstanbul'u anlatmak için öyle bir şey. Altın Kent var. Aynı zamanda işte Kılıç İmparatorluğu, Balta İmparatorluğu, Bıçak İmparatorluğu gibi böyle dört tane de farklı küçük imparatorluk var. İşte bunların e, kendi içerisinde serbestler ama dış işlerinde işte birleşince Türkiye'yi oluşturuyorlar. Kuzeyde bir ayrı bir krallık var. İşte Ren İmparatorluğu var. Aşağıda hemen Türkiye'nin e, bitiminde Türklerden nefret eden, Türklere karşı inanılmaz düşman olan İtalyan şehir <laughs> devletleri var. E, bütün hepsini koymuşlar sağ olsun. Milano'dan, Toskana'dan, ondan sonra Ceneviz'den, Venedik'ten hepsini kurmuşlar. E, bazı tabii anakronizm şey mesela Fenike'de var filmde. Yani Fenike'nin hani Osmanlı ya da Türkiye ile bir alakası yok ama Fenike'de var. Tabii anime tamamen hani ütopik bir dünyada geçiyor. Yani öyle bir şey değil ama neler var? Şimdi Türk kültürünü ve Osmanlı kültürünü çok iyi yansıttığını gördüm ben şu anlamda. Birincisi işte kartallar, şahinler vesaireler gibi özellikle Türkmen bölgesinin, özellikle Türkmenlerin Osmanlı döneminde özellikle Türkmenlerin hakim olduğu meslekleri çok iyi yansıtmışlar. İşte Mahmut Paşa, Tuğrul Mahmut Paşa bir e, şah, kartalı var İskender isminde ve onu böyle çağırıyor falan filan. E, bu anlamda güzel. E, Ki işte güneydeki özellikle bu Toroslardaki Türkmen beyliklerine ve Türkmen topluluklarına böylece atıf yaptığını ben düşünüyorum. Ee, bir divandan bahsediyor. Divanda işte Sadrazam inanılmaz büyük bir kavuğuyla oturuyor. İşte etrafında da şeyler var, vezirler var ve her bir bölgenin ayrı paşası var. İşte eyaletlerin paşası var. Yani Osmanlı sistemini aslında az buçuk yansıtmışlar bu anlamda. Ama hatalı olan ne? O divan dediğimiz yer ne hikmetse Süleymaniye Camii. <laughs> O çok ilginç bir şey. Süleymaniye Camii'ni yapmışlar. Ee, ve cami, yani İslam yok zaten. İslam din, din başka bir dinleri var. Ee, camide böyle oturuyorlar işte Sadrazam böyle merkezde oturuyor kocaman böyle kavuğuyla. Etrafında da böyle vezirleri var. Hani oturuyorlar bildiğiniz meclis kürsüsü gibi. Hani pek öyle Osmanlı <laughs> divanı gibi, yani Divan-ı Hümayun gibi değil. Ee, onun dışında e, asıl Türkler için en büyük şey tabii Tuğrul Mahmut Paşa. Tuğrul aşiretinden Mahmut Paşa çocukluğunda savaş gördü ve ailesini ve bütün kabilesini kaybettiği için e, savaşa karşı. Bu yüzden de o bölgenin valisi olan Şehirli Halil Paşa, Şehirci Halil Paşa pardon Şehirci Halil Paşa deniyor. Çünkü bu işte Ren İmparatorluğu geldikten sonra o bölgeyi şehirler, yeniden şehir kuran, yeniden şehirleştiren kişi Halil Paşa. Ve bu Halil Paşa işte onu alıyor, eğitimiyle ilgileniyor. İskender de, şey Mahmut Paşa da tabii ki e, o verilen ihsanlara, hani Halil Paşa'nın ihsanına yakışır bir şekilde en erken paşa ünvanı sınavda oluyor bu arada paşalıkta. Hani öyle zannetmeyin ki rütbeyi silsile geri böyle meratip rütbeyi meratip geri yükselecek, yok. Sınava <laughs> giriyorsunuz, askeri sınavlardan sonra sizi paşa yapıyorlar, divana alıyorlar. İşte e, Mahmut Paşa da giriyor. En erken, en genç girenlerden biri o. Ama asıl amacım Mahmut Paşa'nın savaş çıkmaması. Bunun için yırtınıyor Mahmut Paşa. Ama ne hikmetse de bütün savaşları da o açıyor bu yüzden. Yani savaştan kaçarken aslında en çok savaşa katılan da tabii ki Tuğrulu Mahmut Paşa. Tuğrulu Mahmut Paşa. Ve e, bir zaten hani o dönemin meşhur işte e, kimler var? Zağanos Paşa var. Biliyorsunuz hani Osmanlı'da da Zağanos Paşa önemlidir, Zağanos ailesi. Ee, bu Zağanos Paşa da e, büyük bir şey kuruyor. E, casusluk şebekesi kuruyor. Her bölgede, her imparatorluktan casusluk ağı oluşturuyor. Neden? Diyor ki hani biz diyor geçen savaşta yenilmemiz ve ülkemizin mahvedilmesi nedeni hiçbir kimseden bilgi alamıyor oluşumuzdu. Bu yüzden de diyor Baltık İmparatorluğu bizi yendi falan deyip her yerde ağ kuruyor. Böyle şey ağları kuruyor. Kuzeyde bir ülke var. Kuzeyde böyle bir ülke var. Kuzey Kore gibi mübarek zaten. İşte imparatorluğun, Türklerin kuzeyinde. Ya o da Kuzey Kore gibi kapalı, herkese <laughs> kapatmış imparator. Kimseyi almıyorlar içeri falan. Ee, ve şey O da Osmanlı ile anlaşıyor. Bütün işte şeyler var. İlk başta Venedik'le bir savaş var. Sonra Cenevizlilerle savaş oluyor falan filan. Dizi izlerseniz, yani animeyi izlerseniz zaten çok daha ayrıntılarını görürsünüz. En sonunda e, tabii bir sezonluk yirmi beş bölümlük bir sezon sadece anime yapılmış. Şey devam ediyormuş, hani baskılı olarak devam ediyormuş hala ama tabii çizgi film olarak belli bir şey getirdiler. Türk devletleriyle ilgili çok ilginç bazı şeyler var. Kılıç Sultanlığı, işte Balta Sultanlığı, yok Bıçak Sultanlığı gibi böyle sultanlıklar var. Ee, Kılıç Sultanlığı'ydı yanlış hatırlamıyorum. Kılıç Sultanlığı'nın başındaki adam e, Yeniçerileri var. Sadece onun Yeniçerileri var bu arada. Diğerlerinin Yeniçeri diye ordusu yok. Yani ordusu var ama Yeniçeri adıyla değil. Yeniçeriler sadece o Kılıç İmparatorluğu'na. Çok ilginç. Bak yine pederastiye bağladın diyeceksin ama. Güya hani şeye göre işte tam bu Batı'nın şeyiyle e, diyorlar ki işte bu Yeniçerileri diyor erkek güzelliğinden seçtim. Hani öyle diyor hani Kılıç İmparatorluğu'nun sultanı. Ben işte diyor güzel olan erkekleri sadece Yeniçeri olarak seçtim. Çirkinleri seçmem. Sadece ben seçerim falan filan. Hatta Tuğrul Mahmut Paşa işte aralarına karışıyor. Sen hani benim Yeniçerim olamayacaksın gibi böyle bir şeyler de söylüyor. Bazen ama Tuğrul Mahmut Paşa da çok böyle şey feminen çizmişler zaten. Tuğrul, Tuğrul Mahmut Paşa diye çok böyle feminen çizmişler. Bazen birkaç bölümde de böyle kadın kılığına da giriyor. Yani hani böyle saf böyle erkek böyle hani şey böyle genç erkek e, şeyini vermişler. Bilmiyorum hani niye öyle bir e, karakter yapmışlar. Japon anime e, şeyiymiş diyorlardı bununla alakalı. Yani Japon anime üslubunda zaten bu varmış. Özellikle erkekleri biraz daha feminen göstermek için böyle bir şey yapıyorlarmış ama tabii ki bilemem. Bundan sonra bu ayrı bir şey de. Biliyor musun bununla ilgili daha sonra Amerika'da da şey var böyle e, yakışıklı görünen ama daha baby face böyle feminen erkekleri özellikle başrolde oynatırlarmış. Erkekler için tehdit olmasın, kadınlar daha çok beğensin diye. İlginç bir şey bak bu da.
Yaz bunu.
Aynen. Gökçen ben ne yazayım? Yazan yazmıştır zaten. Neyse. Burada da işte bu anime üslubunu görebiliyoruz. Hani böyle e, Tuğrul Mahmut Paşa biraz daha böyle feminen bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki birazcık Malkoçoğlu şeyi de var. Yani Malkoçoğlu vari bir e, üslupla da yazılmış, yani çizilmiş anime. Neden? Çünkü hep e, işte Batı Ren İmparatoru böyle sürekli e, şeyin peşinde, böyle katakullinin, sürekli ölümün, sürekli işte böyle fethetmenin peşindeyken Türkler yazık hani topraklarına kurayım, herkes bir arada böyle mutlu mesut yaşasın, tam böyle hani Malkoçoğlu vari bir e, yetmişlerin sinemasıyla yazılıyor. Peki neden bu e, çizgi film yani anime Japonlarda yapıldı? Şimdi Japonlar dünyadaki en iyi Osmanlı araştırmalarından birini, yani merkezlerine sahip. Ciddi anlamda hani Osmanlı ve Türk coğrafyasını en anlamda hani en iyiler çalışanlardan biri Japonlar. Çok iyi makaleler, çok iyi şeyler yazıyor. Bu anlamda da bu Shōkoku no Altar, Altair her ne kadar fantastik bir dünyada da geçse Türk kültürü ve Osmanlı'yı anlatmak açısından ciddi anlamda güzel bir örnek. Yani mesela Yörüklerin çadırlarını almışlar, beton eve çevirmişler ama yani çadır formatında. Ya da işte bazı işte giyim kuşam, bazı gelenek görenek, işte şehirlerin her birinin su kemeri oluşu, sulara çok önem verilmesi gibi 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 böyle birçok konuda iyi bir yansıtma olduğunu ben düşünüyorum efendim. Bu anlamda da izlemenizi tavsiye ederim. Sonuçta as bayrakları durumu var ve izleniyor. Siz de izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda farklı olaylarla, farklı tarih Corn'un başka filmlerinde, başka dizilerinde, başka entrikalı ve tartışmalı konularında görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.